Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğadenizdatça. Bugün e, Datça merkezin böyle tam karşısında, Kumluk plajında olduğunuzu varsayın. Tam karşınıza baktığınız zaman güzel bir dağımız görünüyor ya, Kocadağ. Diğer adı Emecik Dağı. Şu an onun zirvesindeyim ben. Rakım olarak yedi yüz kırk beş, şu an benim program öyle gösteriyor. yedi yüz kırk beş rakımdayız. Muhteşem bir manzara var. Bulutlar sanki aşağı inmiş. Bir tarafımız Ege, bir tarafımız Akdeniz. Ee, sağ tarafım Ege. Görünmüş olsa e, bulutlardan karşısı Bodrum olacak. Diğer tarafımız Akdeniz, Datça'nın olduğu yer. Şöyle göstereyim Datça'yı ben size. Şu gördüğünüz yer. Evet, Datça orada. Dediğim gibi manzaramız şahane. Datça'ya gelip trekking yapmak ve bu dağa çıkmak isterseniz birkaç yürüyüş grubumuz var. O gruplara üye olup e, bu güzel etkinliğe şahsen katılabilirsiniz. Bir başka trekkingde görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.